Böyle maçlar, böyle büyük derbiler tabii ki ülkede önemli maçlardır. Bir, gal- bir takım galip gelir, bir takım kaybedebilir. Beraberlik de çıkabilir ama futboldan daha önemli şeyler var hayatta. Ben yarınki Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak istiyorum. E, iyi bir kutlama, doyasıya bir kutlama diliyorum Türk halkına. Zor bir maç olacağını biliyorduk. E, istediğimiz oyunu oynamaya geldik buraya. İyi oynadık. Zor bir deplasmana geldik gerçekten de. Ama oyun oynayan taraftık. Domine ettik. İstediğimiz şey buydu. Ama bugün futbol oynayan takım hakem tarafından destek görmedi. Maç içerisinde çok fazla faul oldu ama her şeye müsaade edildi. Galatasaray'ın yaptığı bu çok fazla faulleri anlamıyorum. Herkes gördü. Maçtan sonra da görüntülere baktıktan sonra lütfen birisi bunu bana açıklasın. Ben bu konuyla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Kasımpaşa maçında takımın başında kulübede olmak istiyorum. Bu zor bir maç olmasını bekliyorduk. Maçın böyle olmasını bekliyorduk. Ben takımın performansından gurur duyuyorum. Zor bir deplasmandı. Duran toplarda rakibin tehlikeli olduğunu biliyorduk. Ee, ama biz buraya geldik, iyi oynadık, fırsatlar yarattık, domine ettik. İst- futbol oynamayı isteyen takım bizdik ama e, bazen bu konularda hakem yardımı da gerekiyor. Rakibimiz bizi sadece faullerle durdurabildi. Büyük bir kadromuz var. Şu an sakatlıklarından dolayı bizimle olmayan oyuncularımız var. Ee, ist- istediğimiz performa, iyi performans göstereceğini düşündüğümüz takımla maçlara başlıyoruz. Bugün de değişiklikler yaptık maç içerisinde ama bugün özelinde her şeyi değiştirmemiz gerekmedi. Hücumda Rafa, Ciro ve hatta Onur'un e, topu ileriye taşıma özelliklerinden faydalanmak istedik. Maçın sonunda bir şeyler e, çıkartmak istedik bu, bu şekilde. Ama oyun planı harika işledi. Oyunu domine eden takımdık. Rakibimiz baskı yapamadı. Hareketliliklerimiz iyiydi. Maçı kazanabilecek fırsatları, maçı kazanacak işleri yaptık. O fırsatları bulduğumuzu söyleyebilirim. Ama e, bizim için gelecek anlamında e, ligde işin temelini oluşturan unsurlar, unsurlar bunlar. Bugün özelinde biz geride bir üçlü dizilim e, ol, olacağını biliyorduk, olacağını düşünmüştük. Barış Alper'in bek pozisyonunda oynaması ama aynı zamanda hücum orijinli bir oyuncu olmasından dolayı buradaki boşlukları Rafa ile geçişte kullanmayı istedik. Tam saha baskının tam saha baskı, her yerde baskı olacağını biliyorduk ve Rafa'nın bu boşluklarda faydalı olabileceğini, Rafa ile boşluklar bulabileceğimizi düşündük. İkinci yarıda e, dörtlü dizilişe geçtikten sonra orta sahada üçe ikilik durumlar da oluştu. Bunların hepsini maçtan önce söylemiştik. Maçtan önce konuştuğumuz ve söylediğimiz her şey gerçekleşti.
Semih'le alakalı konuda da maç içerisinde, maçı izlerken gördünüz mü bilmiyorum. İlk yarıdaki en büyük fırsat onun tarafından geldi. Tehlikeli bir oyuncu, ortalarda, şutlarda, içeriye girip şut çektiği zamanlarda tehlikeli, tehlike yaratan bir oyuncu ama formasından çekiliyor ve devam ediyor. Buna müsaade ediliyor. Bugün her şeyi iyi ve doğru yapmadık. Duran toplar konusunda rakibin tehlikeli olduğunu biliyorduk. Tehlike kullanan oyuncularının tehlikeli olduğunu ve oralardan gol tehlikesi yarattıklarını, yaratabileceklerini, bu konunun zorluğunu biliyorduk.
Karaman'dan Beşiktaş'tan
İkinci gol özellikle çok kolay oldu. Ee, bu durumu kabul ediyorum. Detaylar belirleyici oluyor.
Ошондо болду.
Bugün duran toplarda yeterince güçlü değildik. Lyon maçında bunu yaptık ama bugün sağlam duramadık, sağlam değildik. Duran top savunması özelinde daha güçlü olmamız gerekiyordu. Gerekiyordu. İki gol olmamalıydı. İki gol yememeliydik belki duran toptan ama e, bugün olmaması gereken birçok başka şey de var. Ben sadece takımımı hazırlayabilirim. Hakemden, hakemleri etkileyemem. E, bugünkü oyundaki önemli bir faktör de bu konuydu.